Soruyorum size, neyimiz doğru ya?
İyi de bu konu...
Kardeş kardeşi soyur.
İki kişi kötüyse ona 80 milyonu mal edemezsin.
48-50 yıldan beri oradayım. Soyulmadığı bir yanım yok. Hep benim çevrem, akrabam.
Arkadaşlar.
Eşim, dostum.
Tamam.
İmza attım. Güvendiğim insanlar.
Ya 3-5 tane kötü için 80 milyon kötü.
Hayır, hayır, hepimiz öyleyiz. Hepimiz.
Değil Hayır.
Evet. Ben öyle diyorum.
Abi konumuz bu değil ki.
Yedik.
Konumuz bu değil. Konumuz buradan nasıl geçeceğiz biz?
Ne diyorsun? Değil işte Avrupa konumuz.
Ya ne diyeyim? 6 milyonluk bir dakika, 6 milyonluk Bulgaristan 80 milyona kafa tutuyor.
Niye?
Niye?
Aç aç.
Sahip yok, sahip.
Rezil de. Evet doğru, biz olamıyoruz.
Niye?
Ama biz onlar olamıyoruz.
Kaç saattir beyefendi?
10 saat oldu.
10 saat.
10 saat evet.
Çoluk çocuk.
Ne tür sıkıntılar? Yani beklerken çoluk çocuğu beklerken işte ne bileyim ne yaşıyorsunuz onu anlatır mısın abi?
Ya ne yaşayalım? Herkes işte görüyorsunuz nasıl yaşıyoruz.
abi, herkes Aynı işi yaşıyor abi. Herkes perişan. Herkes gurbetçi. Orada ben ilk sıradadım. İlk gördüğüm sırada. Hepiniz geçtiniz değil mi abi o sıra o parka? Hepiniz aldılar.
Evet.
Abi oradaki büyük bir yanlışlık durum var. O durumda var ya abi sıra sıra gitmiyor. Tamam abi kafana göre bazı yani jandarma abilerimiz geliyor abi. Ortadaki sırayı alıyor. En sondaki abi sağdan en sondan geline giriyor. Önüne geçiyor.
Onu her zaman yapıyoruz.
Aynen abi yanlış bir şey. En sağdan geliyor abi. En sondan giriyor abi. Giriyor ilk ileri sıra giriyor abi. İlk de buraya giriyor. Hiç normal bir şey değil abi ya. Biz bazı arkadaşlarımız var burada hepimiz gurbetçiyiz. Hepimizin yolculuğu var. 10 saattir bekleyen var. Adam gelmiş 15 dakika önce giden sıra takılıyor abi peşlerinden çıkıyor. Normal bir şey değil abi ya. Kusura bakma.
Evet.
Bunu
ya burada insanların
abi Tamam, jandarmanın suçu yok.
vermeye gerek yok. Suç bizden geliyor.
Suçumuz.
Çünkü her koyunun başına bir tane çoban ya da çoban köpeği koyamazsınız. Kendimiz düşünmemiz lazım.
Mesela oradaki yoğunluk değil abi. Mesele burası.
Mesele bizim meselemiz.
Mesele burası. Oradaki yoğunluk değil.
Ha, mesele bura doğru.
Mesela bizim bu pandemiden dolayı bize birkaç önlem alınabilirdi. Biz geçen sene pandemiden dolayı ülkemize gelemedik. Bu özlemi bu sene gidermek istedik. Geldik. Bunu hükümetimiz de biliyordu, sorumlular da biliyordu. Buna bize yardım amacıyla bunlara birkaç önlem alınabilirdi. Yapılmadı maalesef. Şu anda biz burada bu yanlışların şeyini çekiyoruz. Zorluğunu çekiyoruz. Çocuklarımızla beraber burada rezil oluyoruz. Ben 10 saati geçti şu anda. Saat daha içeri giremedim. Tabii de içeride arkadaşların dediği kadarıyla büyük ihtimalle daha 3-4 saat daha hesap ediyorum. Yani 14-15 saati bulacak gibi geliyor. Sadece bu Türkiye'den çıkış, Bulgar'a giriş. Ben Sırp'ta da 5-6 saatte orada bekliyorum. Beklemeyi planlıyorum.
Abi sözün özü ne diyorsunuz onu söyleyin.
Ya ben sözün özü ben açıkça diyorum ki hükümetimiz bizden oy bekliyorsa, nasıl bizden Avrupa'ya gelip de bizden oy istiyorsa bana bir hizmet vermek zorunda. Ben ona oy veriyorsam ben bunun karşılığını istiyorum.
Ya.
Ben bir halkın parçasıysam lütfen bana sorumlu bir Devlet bakanı varsa o devlet bakanı benim sorunlarımı öğrensin, benim sorunlarımı çözsün istiyorum.
Bravo, bravo, çok güzel.
Arzum bu.
Peki siz ne diyorsunuz efendim?
Valla ben Türk halkımı, Avrupa'da çalışan gurbetçi kardeşlerimi sadece para getiren bir makine olarak görülmesini istemiyorum.
Tabii tabii.
Onların arkalarında durulmasını istiyorum. Ben nasıl Avrupa'dan buraya gelirken Avrupa bana her türlü garanti veriyorsa ben de buradan giderken Türkiye bana Avrupa'ya kadar garanti vermeye mecbur. Eğer ben bu ülkenin insanıysam, öyle görülüyorsam sadece benim param, sadece benim getirmiş olduğum döviz değerli değil, ben de değerli olmam lazım. Ben bu ülkeye oy veriyorsam, ben de bu ülkenin vatandaşıysam ben de değer bekliyorum.
Ya hizmet ediyorsun, döviz getiriyorsun.
Böyle mi bu tablo?
Burası böyle.
Efendim,
Her izin sezonundan sonra bizim çilemiz bu.
İzinimiz
Bulgaristan ufak bir devlet, Avrupa Birliği'ne girmiş bir devlet bizi bırakmıyor.
Yazık.
Yazık.
Yani şu
niye bekleyelim burada biz?
Devletimiz
niye bırakmıyor?
Buradan çıkıyoruz, Macar bekletiyor bizi.
Ya Bunlar kim bunlar?
ufacık bir devlet.
Kim? Bizim atalarımız 80 milyonu Avrupa'ya meydan okumuş, bugün şurada Kapıkule'ye sıkışmışız.
Bu eskidendi, o eskidendi. Bugüne bakacağım, bugüne.
Demek ki bunlar da bir şeyler yapabiliyor yani. Yani tablo bu değerli izleyicilerimiz bakın. Yani her vatandaşımızın sıkıntı var.
Ne yapabiliyoruz ona bakmak lazım. Biz o zaman adam oluyoruz.
Bu tür olaylar neden oluyor acaba? Bir devlet bakanı, bir devletimiz gidip bir iletişim kursunlar. Neden icabı diyor bu işler?
Kaç saat yol geldin abi buraya gelebilmek için?
Abi ben 8 saat yol geldim. 10 saatte orada bekliyorum.
Aynen.
Halen daha 2000 kilometrede yolum var.
Aynen.
Pazartesi de işe başlayacağım.
Yetişebileceğine inanıyor musun?
İnanamıyorum. Daha memleketten çıkmadık. <laughs> Nereye yetişeceğim?
Evet. Peki abi seni şu an yetkililer izliyor. Ne diyorsun?
Devletimiz görüyorsunuz halkımızı.
Evet, çoluk çocuk burada.
Yani Türk milleti buna layık değil. Tabii. Devletimiz gerekeni yapsın. Gereken makamlarla iletişime geçsin. Gerekeni yapsınlar. Ayıptır yani.
Yani evet bakın. Söyle canım. Söyle canım. Sen söyle hadi.
Biz hepimiz burada bekliyoruz.
Ya.
Sıcakta.
Ya.
Herkes oraya gidiyor, su alıyor. Sıcakta biz ölüyoruz burada.
Kaç saattir bekliyorsun?
10.
10 saat. Nereden geldin?
Türkiye.
Hayır, hayır. Türkiye'nin neresinden?
Aksaray.
Aksaray'dan. Ne diyorsun, bu kadar beklediler. Ondan sonra sen bekliyorsun, annem bekliyor, babam bekliyor. Zor değil mi?
Zor. Çok zor.
Peki nerede yaşıyorsun?
Almanya.
Almanca'da konuşabilirsin. Ne diyorsun bu tablo için eğer Almancan daha iyiyse?
Güzel değil. Ölüyoruz hepimiz sıcakta.
Sıcaktan değil mi? Peki iyi yolculuklar.
Tamam.
Evet abi, derdiniz ne? Birbirinize gireceksiniz.
Yok.
Girmek yok.
Evet, maalesef üzücü bir tablo.
Hayır, hayır. Biz
Girmek yok yani bu.
Aslında bence biz burada yaklaşık bu Avrupa'da yaşayan 6 ile 8 milyon yaklaşık bir
düşüncelerine saygı duyuyoruz. Öyle şey olmaz.
Yabancı.
topluluğuz biz. Normalde Avrupa'da da bizim bir yaptırımımız olması lazım var. Bu bizi kendi ülkelerimize, biz eğer hükümetimiz tabii bize yardımcı olursa biz bu yaptırımımızı bu yaşadığımız ülkelerde de gerçekleştirebiliriz. Onlardan kendi içimizde de örgütlenebiliriz.
Kendi içimizde de biraz görünüyor.
Ama işte hükümet bunun baş tutan bir hükümet lazım bize ya da görevler lazım. Hükümetin görevlendireceği bakanlar mı olur, müşavirler mi olur ya da onların bize yönlendirmeleri lazım.
Yani
Ya İzin sezonu bu yoğunlukta birisi gelsin buraya, bizim bakanlarımızdan bir tanesi gelsin buraya.
Bizim en büyük eksikliğimiz bu.
Gelsin bir görelim.
Bir görsün.
Bir görelim burayı, bir görsün bizi. Bu tabloyu bir görsün.
10 saat bekletelim.
Niye gitmiyoruz?
Evet.
Niye gidemiyoruz? Bir görsün burayı yani ya. Bir görsün.
Bunun dışında ben bir şey daha söyleyeyim.
Neden burada kaldığımızı
Hepimizin değişik siyasi görüşleri olabilir ama bizim içimizdeki hepimizin ortak bir görüşümüz var.
Ya ben siyasi konuşmuyorum ben.
Bu da vatan.
Yani
Ortak bir sorunumuz var.
Ana
Sorunumuz ortak.
biz
vatanımız için biz buraya gelmiş bu durumdayız.
burayı kimseye değişmeyiz.
Yaklaşık ben mesela kendimden söyleyeyim. Ben dün akşam saat 9'da yola çıktım. 1200 kilometre buraya kadar yol geldim. Yaklaşık şu anda 20 saatten beri vatanımın çıkamadım ben daha.
Ya bu
Daha ben pazartesi günü çalışacağım. Hani vatanım beni düşünmüyorsa ben vatanım, ben düşünüyorum, her zaman düşünüyorum ama bir dahaki geldiğimde <laughs> ben de iki kere düşüneceğim.
Düşünmem gerek.
Eğer bana bu yapılıyorsa ben de iki kere düşüneceğim ama ben vatanımı çok seviyorum. Milliyetçiyim.
Evet.
Ben ayrıca Atatürk'ü de çok seviyorum. Lütfen Atatürk'ten biraz örnek alsınlar diliyorum.
Maalesef bu tablo yıllardır böyle.
Var.
Yani sizler daha iyi biliyorsunuz.
Evet.
Yani artık bu sorunun bir an önce çözülmesi gerekiyor. Çünkü çoluk çocukla beraber 10 saat gibi beklemek insani değil, vicdani değil.
Yazık.
Hanımefendi sizin ne diyorsunuz? Buyurun.
Merhabalar.
Merhabalar.
Biz Ankara'dan yola çıktık akşam saat 12'de. Yani biz her sene arabayla gidiyoruz. Çünkü seviyoruz, vatanımızı seviyoruz. Uçaklar çok pahalı olduğu için gücümüz yetmiyor. Benim 3 tane çocuğum var. Ama hepsine aynı anda bilet alamıyoruz. Sadece 2500 euro bilet tutuyor. Onu harcaması hariç. Biz bu işkenceye katlanıyoruz vatan sevgisi uğruna. Yani bunu sesimizi duyurmak istiyoruz. Çocuklarımız var, yaşlarımız var, hastalarımız var. Yani devlet bizim sesimizi duysun artık. Gurbetçi diye hep eziliyoruz. Orada Almancı, burada yabancı, orada yabancı, burada Almancı.
Yabancı, orada yabancı.
Yani sesimizi duyun artık.
Peki bu tabloyu siz kaç yıldır görüyorsunuz?
Biz yaklaşık 12-13 senedir hep arabayla geliyoruz ama bu sene daha berbat. Yani şu yapılacak bir, çekilecek bir şey değil.
Neyin intikamı ya?
Yani şimdi gördüğümüz kadarıyla tabii sizde çoluk çocuk da var 3 tane.
Evet, 3 tane.
Daha da zor çocuklarla onları 10 saat kadar bir yerde arabanın içerisinde bekletebilmek değil mi bir anne olarak?
Oyalayamıyorsun. Tabii klima çalışmıyor, yeri geliyor. Sürekli arabayı çalıştırmak zorundasın. Çocuklar sıkılıyor küçücük bir alanda. Yemek istiyor, su istiyor, dışarı çıkmak istiyor. Yani bir de 40 derecenin altında bu işkenceyi çekmek zorunda mıyız?
Burada evet temel problemlerden bir tanesi ilk olarak beklediğiniz nokta hiçbir gölgelik nokta yok. Herkes aracının içerisinde, yerde yatanlar.
Yok.
Yani değerli izleyicilerimiz bu tablo Gerçekten bizim vatandaşlarımızın, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın layık olduğu bir tablo değil bence.
Değil, kesinlikle değil.
48 saatin 10 saatini burada kaybettik.
Yani çocuklarımız okula gidecek, orada karantina girme korkusu var.
Covid-19.
Geç kalacak korkusu var. İş var, aynen iş bekliyor. Şimdi gittiğimiz zaman karantinaya girerse eşim diyelim, maaşının yarısını kes ve vermeyeceğiz diyerekten bize baskı yapılıyor. Bunun kim karşılayacak? Bunun bedelini kim ödeyecek?
Bu çektiklerinizi kim bakacak şimdi?
Biz televizyoncuyuz.
Kime göstereceksiniz? Tam kime göstereceksiniz?
Dünyaya göstereceğiz.
Nasıl dünya görecek?
Herkes izleyecek.
Tamam biz
Ya benden ne istiyorsun onu söyle. Bana niye kızıyorsun abi?
bizim izlememiz önemli değil.
Ha.
Bunu yukarıdakilere bakacak mı?
İzlerler baba, izlerler.
Tabii ki bakacak abi, ne demek burası? Ya niye çekiyorum ben? Şimdi senin problemini
Devlet her şeyi izliyor.
Yok yani benim problemim o. Yani burada yapılan röportajı, bu kadar konuşmayı yukarıdakiler izleyecek mi?
İzleyecek tabii. Ben kendi evimde oturup seyredeyim diye çekmiyorum abi.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Hayır, bizim için çekiyorsa o değil.
Bak YouTube'a gir. YouTube'a gir.
Hayır.
Emekli TV yaz. Bak benim adım Fatih Polat.
Tamam.
Gir görürsün, tamam mı?
Tamam sağ ol. Yani bizim izlememiz önemli değil. Bizim yukarıdakiler izlesin.
Sen konuşmazsan ne izleyecekler işte, bunu izleyecekler.
Yukarıdakiler izlemesi gerek. Yukarıdakiler izlemesi gerek.
Evet maalesef.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Buyurun. Buyurun tabii ki.
Bu yoğunluk her zaman olağan bir şey.
Tabii tabii.
Devletimizden okul sezonu.
Ya bu kalabalığın olacağı belli.
Biletlerin
Evet.
biraz ucuzlatmasını istiyoruz. Yani hanımefendi diyor 2500 euro diyor.
Evet.
Ya ben 2000 euro aylık alıyorum. 2500 olursa ben nasıl geleceğim? Yani
Evet. Peki bu izin sezonunda Türkiye'deki fiyatları nasıl buldunuz? Yani tatil fiyatları, yeme, içme, konaklama.
vallahi euro <laughs> değerli olduğu için <laughs> iyidir yani.
Tabii ki abi Euro'ya bakarak
Efendim?
Bu sene pazar olsun, alışveriş yer, kıyafet yerleri olsun, oteller olsun, onlar da almış başını gitmiş. Hani bizler gurbetçiyiz diye bizi zaten ezikliyorlar, kazıklıyorlar.
Daha fazla.
Nereden geliyorsunuz mesela? Biz diyoruz yurt dışından ya da mesela Ankara'dan diyorum. Yok diyorlar, plakaya bakıyorlar direkt. Siz nerede kalıyorsunuz diyorlar.
Yani yurt dışı deyince ne oluyor peki?
Yurt dışı dediğin zaman 1 liraysa 10 lira oluyor.
Fiyatlar artıyor.
<laughs> Dopul yiyoruz.
Şimdi az önce bir beyefendi dedi ki Antalya Side'de 14 euro geçiyor dedi, dondurma satıyorlar dedi. Şimdi Türkiye için 14 euro çok fahiş bir para.
Evet, evet. Aynen, kesinlikle.
Korna sesini duyuyor musun?
Bakın değerli izleyicilerimiz.
Kesinlikle öyle.
Millet çıldırmak üzere. Artık her şey, bütün gerginlikler kopmak üzere.
Evet, kornalar başladı değerli izleyicilerimiz.
Ya vatan aşkı.
Biraz sonra da yürüyüş başlayacak.
Bak, bakın vatandaş, evet.
Gideceğiz.
Evet. Bakın şu anda çok ciddi bir yoğunluk durumu söz konusu. Kornalar çalınıyor.
Sesimizi duyun artık. Aynen, sesimizi duyun.
Evet. Gümrük görevlileri geliyor bu noktaya. Söyle.
Biz de zor geldik uçakla.
Hı hı. Böyle dön. Bak öyle dön.
Ben babaanneme gidecektim, o hasta ya.
Hı hı.
Ona gittim. Şimdi burada bekliyoruz.
Hı
Şimdi burada bekliyoruz.
hı.
Şimdi de galiba gidiyoruz.
Hadi bakalım. İyi yolculuklar. Evet. İyi yolculuklar. Evet. Bakın şimdi değerli izleyicilerimiz. Gümrük görevlisi şimdi biraz açtı burayı ama kornalar, evet duyuyorsunuz. Bakın.
Ne zaman yayınlanacak?
2 gün sonra akşam. Bakın kornalar çalıyor. Protesto var. Evet şu anda Kapıkule'de.
Türkiye number one.